MCU'da birçok villain'ın tek filmde harcandığını gördük ama bazı villain'ların hala da geri dönme ihtimali var. Bu videoda geri dönebilecek villain'ları konuşacağım. İlk sırada Ultron yer alıyor. Halihazırda son günlerde özellikle birçok haber çıktı geri döneceğine dair Armor Wars filmiyle birlikte. Çizgi romanlarda da zaten birçok kez geri döndüğünü gördüğümüz Ultron'un sinematik evrende de aynı şekilde geri dönme ihtimali çok yüksek. Yine bir Armor Wars filmiyle geri dönebilecek villain'la devam edelim. Justin Hammer ilk ve tek olarak Iron Man 2 filminde gördüğümüz karakter çok sevilmesine rağmen bir daha göremedik. Armor Wars veya Vision Quest gibi Tony Stark'ın teknolojisinin de önemli bir yerinin olduğu yapımlarda tekrardan geri dönme ihtimali yüksek. Daha önce geri dönmesine rağmen tekrardan geri dönme ihtimali olunan Red Skull'la devam edelim. İlk olarak Captain America The First Avenger filminde görmüştük ve ondan sonra ise Avengers Infinity War'da taş koruyucusu olarak karşımıza çıkmıştı. Infinity War'da Thanos taş aldıktan sonra artık bir görevi kalmadığını düşünürsek Red Skull'ın daha güçlü bir şekilde geri dönme ihtimali var. İlk Doctor Strange filminde çok kısa bir şekilde görünen ve Strange'in akıllıca planı sayesinde kaybettiğini gördüğümüz Dormammu 3. filmle birlikte tekrardan geri dönebilir. İkinci filmin jenerik sonrası sahnesinde Clea'yı görmemizle 3. filmde Dormammu'yu görme ihtimalimiz yükseldi. Yine Doctor Strange'in kötülerinden devam ediyoruz. Aslında ikinci filmde görmemiz planlanan ancak daha sonra vazgeçilen Mordo'yla devam ediyoruz. İlk filmin sonlarında kötü tarafa geçtiğini gördüğümüz karakter aslında ikinci filmin başında Scarlet Witch tarafından öldürülecekti. Ancak bu planlardan vazgeçildi. Üçüncü filmde karanlık boyuta gidileceğini düşünürsek görme ihtimalimiz düşük ancak hala evrende büyücüleri avladığını düşünürsek geleceği söylenen Strange Academy dizisinde görebiliriz Mordo'yu. Şimdi yakın zamanda gördüğümüz aslında bir karakterle devam edeceğiz. Baron Zemo en son Falcon and the Winter Soldier dizisinde görmüştük ve Wakandalılar tarafından götürülmüştü dizinin sonunda. Wakanda Forever filminde hiç adını bile duymadığımız karakter belki Thunderbolts filmiyle tekrardan görünebilir. Son olarak dörtlü bir karakterle devam edeceğiz. Spider-Man'in dört kötü adamı villain'ı Vulture, Shocker, Scorpion ve Mysterio. İlk olarak Vulture'la başlayalım. Vulture'ın gelme ihtimali çok düşük çünkü Morbius filminde Morbius'un evrenine ışınlandığını görmüştük ve geri döndüğüne dair de bir sahne gösterilmedi bize. Shocker ve Scorpion ise Homecoming filmlerinde görülmüştü. Özellikle Scorpion Vulture'la bir konuşması vardı jenerik sonrası sahnesinde ama o da şimdilik bir yere bağlanmadı. Belki Spider-Man 4 filminde tekrardan bu karakterleri görebiliriz. Son olarak Mysterio ise öldü olarak biliyoruz şu anda Far From Home'da. Ancak No Way Home'un ilk yazılış aşamalarında Mysterio'nun yer aldığı biliniyor. Yani Mysterio'yu da geri döndürme düşünceleri vardı yazarların. Belki gelecek Spider-Man filmlerinde karakteri tekrar görebiliriz. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Geri dönebileceğini düşündüğüm villainlar böyleydi. Tabii ki de Dönme ihtimali yüksek çok fazla isim var. Thanos mesela veya Hela. Bunlar da geri dönebilecek isimler. Ben sadece bana göre dönme ihtimali yüksek isimleri bu videoya koymak istedim. Siz de geri dönme ihtimali olduğunu düşündüğünüz villainları yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu seyrettiğiniz için tekrardan teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.